Evet gençler, şimdi LGS 2025'te çıkmış bir soruyu çözeceğiz. Diyor ki her birinin kütlesi gram cinsinden doğal sayı olan 5 tane A, 6 tane B var diyor. Ve bu 5A 6B'ye eşit diyor. Çünkü toplam kütle birbirine eşitmiş. O zaman 5 tane A 6 tane B'ye eşitmiş. Bunu bir yazalım. Bu tarz eşitliklerde her bir harfe diğer harfin önündeki katsayı kadar bir katıdır diyorduk. Yani A'ya B'nin önündeki 6'nın bir katı kadar bir sayı 6K şeklinde. B'ye de A'nın önündeki sayının bir katı kadar bir sayı diyorum. Yani 5K. Şimdi bu sol taraf 30K, sağ taraf 30K. Evet, toplam kütle birbirine eşit oldu. Diyor ki sen bu 5A ile 6B'yi topladığında ekranda 2 ile başlayan 3 basamaklı bir sayı gözüküyor. Dolayısıyla A 6K olduğu için yerine bir yazalım. A 6K ise 5 çarpı 6K 30K oldu. Artı 6 çarpı 5K bu da 30K. 30K 30K ne oldu? 60K. Yani 60K'nın sonucu 2 ile başlayan 3 basamaklı bir sayıymış. Değer veriyorum. K 3 olsa 180 olur, 2 ile başlamaz. 4 olsa 240 olur, 2 ile başlar. 5 olsa 300 olur, 2 ile başlamaz. Demek ki K değerim kaçmış? 4'müş diyorum. Ve toplam ağırlık da 240'mış. Diyor ki bana bir adet A'nın kütlesi. A dediğim şey 5 6K'ydı. O zaman 6K'yı soruyor bana. Ve ben buradan K değerimi de 4 bulmuştum. 6 kere 4'ten de doğru cevabım 24. Yani B şıkkı olur.